Herkese merhabalar. Akşam mesaisindeyiz. Ee, Vişne'deki e, dört yüz yetmiş yedi metrekare içerisindeki villamızın e, çekimlerindeyiz ve aynı zamanda canlı manken şu anda kullanıyoruz. Havuzun içerisinde yüzen ve gece drone çekimlerimizi gördüğünüz gibi yapıyoruz. Yunus Bey'in ellerine sağlık. Siz de bu villayı e, kullanmak istiyorsanız, bu villayı satın almak istiyorsanız gayrimenkul uzmanı olan Coşkun Çetin'le görüşebilirsiniz. Havadar, manzaralı,
Bu şunlar ne?
böyle
Bunlar ne? Yapabilir.
aydınlatılmış, kaliteli işçilik kullanılmış bir villa.
Bunlar da yapışkan bir şeyler.